Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Doğradığım kırmızı biberi ve yeşil biberi tavaya, tavayı da ocağa aldım. Üzerine bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yapıp ocağın altını yakıyorum ve biberlerimi kavurmaya başlıyorum. Kanalıma abone olarak, yorum yaparak, beğeni butonuyla like atarak, hatta videolarımı izleyerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bu işlemler kesinlikle ücretsizdir. Biberlerim yarı kavrulmuşken böyle iki kase çökeleği, yani diğer bir adıyla minci tavaya ilave ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra altını kısarak yavaş yavaş birbirine geçerek kavrulmasını sağlıyorum. Ancak yağı az geldiği için ben iki üç kaşık daha yağ koydum. Yani toplamda beş yemek kaşığı kadar yağ kullanmış oldum. Biberlerim ve çökeleklerim yeterince pişti. Şimdi üzerine kaseye kırarak hazırladığım yumurtaları tavama ekliyorum. Bir yumurta ilavesi daha yapıyorum. Yine kontrollü ilave ediyorum yumurtayı da.
Üzerine yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir, bir buçuk çay kaşığı kadar da kuru kekik ilave ettim. Bir çay kaşığına yakın da tuz ilavesi yaptım. Pişiriyorum bu şekilde yumurtaları.
Kahveyi kavururlar, içmeden savururlar, içmeden savururlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden ayırırlar. Haydi yarim neylemeli, neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Haydi yarim neylemeli, neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yare sevdiğini söylemeli. Kahvenin köpüklüsü, meşenin kütüklüsü, meşenin kütüklüsü. Kadınım aman aman, saraylar kıymetlisi, saraylar kıymetlisi. Haydi yarim neylemeli, neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yare sevdiğini söylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yare sevdiğini söylemeli.
Bir yumurtayı da bu tarafa kırdım. İki yumurtayı fazla dağıtmadan Yine günün her öğününde yenebilecek çok güzel bir kahvaltılık oldu. Biberli, sebzeli, çökelekli, yumurtalı kahvaltılık hazırlamış oldum.
Bugün de bu kadardı. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.